Şimdi bu bisiklet zinciriyle yapmış olduğum yağ sökme filtresi. Şunun yağ filtresi olarak düşündüğümüzde bunu buraya takıp şuradan istediğimiz ayara getiriyoruz. Şurasını açtım. Buradan böyle sıkıyoruz. Ve bu şekilde söküyoruz. Gayet güzel, sağlam da söküyor. Ama buna çok bastırdığın anda aşırı derecede şöyle bir hatayla karşılaştım. Şuralara ufaktan zarar verdi, ezdi. Küçük bir şekilde bakın şurada. Ben de ne düşündüm? Eğer zor sökülmeyen filtre olursa, hafif filtreler çabuk sökülen, böyle kayıştan yaptım. Bunu buraya böyle taktığımızda buradan yine ayarı var. Çekiyorsun. Şurayı. Şöyle çektikten sonra bunu böyle büküyorsun, tutuyorsun ve fıstık gibi yani. Kesinlikle şu, yani şu şekilde göstereyim. Bu buna kesinlikle ezmez. Zarar vermez. Bu şekilde böyle güçlü bir şekilde kuvvet uygulayarak açabiliriz. Arabaların yağ filtrelerini veya başka şeyler. Gayet de iyi oldu. Hem de böyle bükülüyor, güzel oluyor. Bakın. Yani istediğin gücü uygula buraya. Kesinlikle kaymıyor. Bence kayıştan yapmak daha sağlam ama zincirin de faydası var. Zincir de sağlam tutuyor. Sökülmeyen filtreler olursa sökmek için zincir, takmak için kayış. Daha sağlıklı olur bence. Kayışta biraz zorlanabiliriz sökmeye ama takmaya güzel olur.